Şeytanın şerrinden Allah'a sığınıyorum. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla sözlerime başlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, mağfireti üzerinize olsun muhterem müminler. Amin. Kâfi ehli iman ve ehli İslam ervahı için, burada bulunan cemaatin geçmişlerin ruhları için, Allah rızası için. Lillahi Teala Fatiha. Allah'ım, İslam'a ve Müslümana yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünyada ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, anamızı, babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz ki sen işiten ve dualarımızı kabul edensin. Muhterem müminler, bugünkü sohbetimizin konusu İslam'da haset hakkında olacak. Zenginlik ve benzeri nimetlerden dolayı rahatsız olarak o kişiden o nimetin gitmesini sağlamak, kalpte bulunan ve insanı kötülüklere sürükleyen en önemli ve gayri ahlaki huylardan, özelliklerden, hastalıklardan birisidir. Bilgisizlik ve tamahkarlığın aşırı mala düşkünlük birleşmesinden doğar. En çok da akraba ve yakın arkadaşlar arasında görülür. Muhterem müminler, haset zararları itibariyle atom bombasından daha tehlikelidir. Nasıl ki atom bombası atıldığı yeri mahvedip yok ederse, haset de o bomba gibi tehlikelidir. Daha da korkunçtur, beladır, musibettir. Biliniz ki haset girdiği kalbi mahveder ve yok eder. O kalpte kin, nefret ve her türlü kötülük yerleşir ve iyilik namına hiçbir şey kalmaz. Hasedi insana ve topluma verdiği zararı saymak mümkün değildir. Bu zararlara geçmeden önce hasedin tarihçesi nedir? Ne zaman başlamıştır? Haseti kimle başlatmıştır? Haset kimlerin işidir? Haset hakkında Kur'an-ı Kerim ne buyurmaktadır? Önce bunlara bir göz atalım. Haset ve kibir şeytanın işidir. Şeytanın amelidir. Şeytanın yoludur. Haset eden kişi şeytanın dostu, arkadaşı, kankası, yoldaşı, kölesi, askeri, emir eri olmuştur. <clears throat> Şeytan kıskançlığı yüzünden meleklerin başı iken cennetten kovulmuş, ebedi cehennemlik olmuştur. Buna rağmen kıskançlığına son verememiş, Adem ile Havva'nın cennette olmalarını kıskanarak binbir hile ile onların da cennetten kovulmalarına sebep olmuştur.
Bununla da yetinmemiş, Adem'in soyundan kıyamete kadar gelecek tüm insanların cehenneme girmelerini sağlamak için her türlü desise ve hileye başvurmaktadır ve başvuracaktır. Bununla da yetinmeyip insanların kalplerine kıskançlık tohumları ekerek hem kendilerini hem de toplumu mahvetmelerine sebep olmaktadır. Muhterem müminler, Bakara suresi 34, 35, 36. ayet-i kerime Cenab-ı Allah buyuruyor ki, hani biz meleklere Adem'e secde edin demiştik. İblis hariç hepsi secde ettiler. O yüz çevirdi ve büyüklük tasladı ve kıskandı. Böylece kafirlerden oldu. Biz ey Adem, sen ve eşin Havva beraberce cennette yerleşin. Orada kolaylıkla istediğiniz zaman her yerde cennet nimetlerinden yiyin. Sadece şu ağaca yaklaşmayın. Eğer bu ağaçtan yerseniz her ikiniz de kendine zulmeden, kötülük eden zalimlerden olursunuz dedik. Şeytan onların ayaklarını kaydırıp haddi tecavüz ettirdi ve içinde bulundukları cennetten onları çıkardı. Bunun üzerine bir kısmınız diğerine düşman olarak inin. Yeryüzüne sizin için barınak ve belli zamana kadar yaşamak vardır dedik. <coughs> Yine Cenab-ı Allah Nisa suresi 118 ve 121. ayetlerde buyuruyor ki Allah onu yani şeytanı lanetlemiş, o da yemin ederim ki kullarından belli bir pay edineceğim. Bir kısmını kendi yoluma çekecek, cehennemlik yapacağım demiştir. Onları mutlaka saptıracağım. Muhakkak onları boş kurutularak boğacağım. Kesinlikle onlara emredeceğim de hayvanların kulaklarını yaracaklar. Putlar için nişanlayacaklar. Şüphesiz onlara emredeceğim de Allah'ın yarattığını değiştirecekler dedi. Kim Allah'ı bırakır da şeytanı dost edinirse şüphesiz apaçık ziyana uğramıştır. Şeytan onlara söz verir ve onları ümitlendirir. Halbuki şeytanın onlara söz vermesi aldatmacadan başka bir şey değildir. İşte onların yeri cehennemdir. Onlar kaçıp kurtulacak bir yerde bulamayacaklardır. Başka bir ayet-i kerimede İsra suresi 61. ayet-i kerimede İblis ben dedi çamurdan yarattığımla secde ederim. Muhterem müminler. Bu ayetlerden açıkça anlaşılacağı gibi kıskançlık ve kibir şeytanın işidir. Sanatıdır, amelidir. Yani kıskanan ve kibreden kişi şeytanın ta kendisidir. Nitekim Allah Celle Celaluhu bakınca buyuruyor. Felak Suresi 1, 2, 3 ve 4. ayetler. Estağfirullah. Kul euzu rabbil felak De ki feleğin Rabbine sığınırım. Kimden? Allah'a sığınırım. Ve min şerri hasidin izâ haset. Haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden. Kim bahsedenler? Minel cinneti ven nas. Cin ve insan şeytanları. Bu ayetlerden de açıkça anlaşılacağı gibi haset edenler, yani kıskananlar şeytanın ta kendileridir. Bir insanın hem kıskanç olup hem de cennetlik olması mümkün değildir. Bunu iddia etmek, şeytan da cennete girecek demek kadar gülünçtür. Çünkü haset eden kişi sadece şeytan değil, aynı zamanda kafirin ameli işlemektedir. Neden diye sorarsan işte cevabı. Kıskanç Allah'ın takdirine karşı gelmektedir. Necm Suresi 49, zengin kılan da fakir kılan da Allah'tır. Ra'd Suresi 26, Allah dilediğine rızkını bollaştırır, dilediğini de daraltır. Bakara Suresi 105, halbuki Allah rahmeti dilediğine verir. Yunus Suresi 107, eğer Allah sana bir zarar dokundurursa, onu yine ondan başka giderecek yoktur. Eğer sana bir hayır dilerse, onun keremini geri çevirecek de yoktur. O hayrını kullarının dilediğine eriştirir ve o bağışlayandır, esirgeyendir. İsra Suresi 30, Rabbin rızkı dilediğine bol verir, dilediğine daraltır. Şüphesiz ki o kullarından haberdardır, çok iyi görür. Kasas Suresi 82, demek ki Allah rızkı kullarının dilediğine bol veriyor, dilediğinde az. Bu ayetlere benzer birçok ayet-i kerime de mevcuttur. Görüldüğü gibi Allah Celle Celaluhu zenginliği, hayrı ve rızkı dilediği kimselere bol vereceğini, dilediği kimselere de fakir bırakacağını bildirirken, kıskanç bir insanın zengini kıskanması, Allah'ın emirlerine karşı gelmek, bu ayetleri inkar etmek değil midir? Allah'ın takdirine karşı gelmek, ayete inanmamak şirk değil midir? Bu ayette bize şunu gösteriyor ki, hasidin haset etmesi, kıskançların zengini kıskanması, onların ellerindeki zenginliğin yok olması için çabalamaları boşuna gayrettir. Çünkü yukarıdaki ayetlerde Allah Celle Celaluhu zenginlerin varlığını kendi izni olmadan kimsenin alamayacağını açıkça belirtiyor. Yani kıskanç kişi ne kadar çabalarsa çabalasın, Allah istemedikçe zenginin elinden malını alamaz. Ancak kendine ve topluma zarar verir. Ayrıca Allah Celle Celaluhu haset etmenin kendisine isyan olduğunu da şu ayette açıkça belirtiyor. Nisa Suresi 54. Yoksa onlar Allah'ın lütfundan verdiği şeyler için haset mi ediyorlar? Görüldüğü gibi Allah'ın verdiği nimeti kıskanmanın Allah'ın lütfunu kıskanmak olduğunu bildiriyor. Kıskanç insanlar aynı zamanda Allah'ın adaletini beğenmiyor demektir. Kıskanç Allah'ın adaletini beğenmiyor demektir. Zuhruf Suresi 32. Bak birbirine iş gördüğümleri için kimini ötekine dereceleri üstün kıldık. Bu ayette Allah dünya düzeninin devamı için, hayatın devamı için insanların kimisini zengin, kimisine fakir kıldık buyuruyor. Doğrusu bu değil mi? Herkes zengin olsa hizmeti kim yapacak? Memurluk, ustalık, aşçılık, temizcilik, amelelik ve benzeri kim yapacak? Dünyanın düzeni bozulur. Herkes fakir olsa öyledir. Öyleyse herkesin zengin olmak istemesi ve kıskançlığı Allah'ın koymuş adalete Bakara Suresi 120. Bakara Suresi 120. Size Bir iyilik izafıyla fenalaşır. Başınıza bir musibet gelse buna da sevinirler. Demek ki ey kıskanç insan, neymiş sen kafire benzedin ben değilim diyorsan yukarıdaki ayete bak. Eğer arkadaşın, akraban, eşin, dostun güzel bir ev veya araba aldığında üzülüyorsan, kıskanıyor isen, eğer akrabanın, arkadaşının, eşinin, dostunun başına kötü bir şey geldiği zaman seviniyorsan, hiç zorlama, direkt kafirin dostu. Bir kere daha oku, tefsirini araştır. Müslümanı kıskanan kafir yoldaşıdır mesela. İsra Suresi 7. ayeti Cenab-ı Allah buyuruyor ki, iyilik eden de kendine kötülük eden de kendine etmiştir. Ey bilmeyerek kafir ve şeytan yolunda olan kıskanç kişi, sen kimseye kötülük yapamazsın. Çatlasan da patlasan da <clears throat> zengine bir zarar veremezsin Allah istemedikçe. Ancak kendine ve çevrene zarar verirsin. Hırsından, öfkenden kuduruyorsun. Hasedin ateşi ciğerini yakıyor. Ne gece uyku uyuyabiliyorsun, ne gündüz kendini işe verebiliyorsun. Acılar içinde kıvranıyorsun. Halbuki karşındaki insan varsın zengin olsun, sana ne? Ne zarar var? Onun zenginliğinden elbet fayda görürsün. Fayda görmesen bile en azından senden istemez, sana zarar olmaz. Aslında akıllı insan düşmanın bile zengin olmasını ister. Neden? Çünkü düşmanın kendi malının derdine düşerdi, sen de uğraşmaz, seninle uğraşmaz. Seni nazarlamaz, seni yıkmaz. Yıkmak için hileler yapmaz. Kıskançlık gerçekten korkunç bir hastalıktır. Kıskanç insan karşısındakinin elindekini yok olmadıkça huzur bulamaz. Kıskançlık krizine girer, öyle bir hale gelir ki bazen kıskandığı kişiyi öldürmek ister ve bazılarını gerçekten de öldürür. Üstelik bu öz kardeşi de olsa. Tarihte ilk adam öldürme kıskançlık yüzünden yaşanmış, üstelik de öz kardeş kardeşi öldürmüştür. Bu olay Kur'an-ı Kerim'de şöyle geçmektedir. Maide Suresi 27-30. Onlara Adem'in iki oğlunun haberini gerçek olarak anlat. Hani birer kurban takdim etmişlerdi de birisinden kabul edilmiş, birisinden kabul edilmemişti. Kurban iki oğlunun haberini gerçek olarak anlat. Hani birer kurban takdim etmişlerdi de birisinden kabul edilmiş, birisinden kabul edilmemişti. Kurbanı kabul edilmeyen kardeş kıskançlık yüzünden andolsun seni öldüreceğim dedi. Kaybedenlerden oldu. Görüldüğü gibi kıskançlık öyle tehlikeli bir hastalıktır ki öz kardeşini hiç acımadan öldürebiliyor. Bu ayetten de anlıyoruz ki kıskançlık en fazla kardeşler arasında vuku buluyor. Çünkü en fazla çıkar çatışması kardeşler arasındadır. Nitekim yine peygamber çocukları olan Hazreti Yakup'un oğulları öz kardeşleri Yusuf'u ölsün diye kuyuya atmışlardır. Bu mesele Kur'an-ı Kerim'de şöyle geçer. Yusuf Suresi 7. Andolsun Yusuf ve kardeşlerinde almak isteyenler için ibretler vardır. Kardeşleri dediler ki Yusuf'la kardeşi Bünyamin babamıza bizden daha sevgilidir. Halbuki biz kalabalığız. Şüphesiz ki babamız büyük bir yanlış içindedir. Aralarında dediler ki Yusuf'u öldürün veya onu uzak bir yere atın ki babamızın sevgisi yalnız size kalsın. İşte bu ayetler bize gösteriyor ki kıskançlık en fazla kardeşler arasındadır.
Kıskançlık çeşitleri. Haset çirkin huyların en zararlarındandır. Bütün insanlarda bulunabilir ancak derece derecedir. Kimi insanda bir an gelir geçer, kimi insanda ise iyice kalbe yerleşir. Haset genellikle bir nimete karşı olur. Allah bir insana bir nimet bağışladığı zaman diğer insanda şu iki şeyden biri olur. Birincisi haset, nimeti çok görerek o nimetin gitmesi istemek, buna haset etmek denir. İki, gıpta, nimetin gitmesi istememek, buna da gıpta denir. Gıpta günah değildir. Mümin gıpta eder, kafir ise haset eder. Gıpta etmek toplum ilerlemesi için de gereklidir de. Çünkü nimete kavuşmak için çalışma ve gayret vardır. Demek ki burada önemli olan karşındakinin malın yok olması istememektir. Yoksa o maldan benim de olsun demek ve olması için çaba göstermek haset olmaz, günah da olmaz. Gıpta ile haset birbirine karıştırmamalıdır. Hasedin en ağırı sadece bende olsun başka hiç kimse olmasın durumudur ki bu son derece tehlikelidir. Haset eden kişinin neyi kıskanacağını kestirmek mümkün değildir. O kadar saçma sapan şeyleri kıskanır ki şaşırırsınız. Toplum tarafından hiç değer olmayan şeylere de haset edebilirler veya gayet normal şeylere de haset edebilirler. Mesela eşinizle gayet doğal olarak evinizin bahçesinde oturmuş çay içiyorsunuz. Bunu kıskanan komşu kadınlar olabilir ve haset eden kadınlar olabilir. Kıskanç insanın kıskanamayacağı hiçbir şey yoktur. Kaldı ki kıskanç insan sadece kendi olmayana değil, kendi olanı da kıskanır. Mesela kendisinin evi vardır ama başkasının evini kıskanır. O evin kendi evinden daha güzel ve büyük olması gerekmez. O ev kendi evinden küçük ve adi olsa da o kim ki ev yapıyor? Nasıl yaptı bu maaşla? Bu evi der, bu evi der ve kıskanır. Sadece kendisinin evi olmalıdır, başkasının evi olmamalıdır. Eve, arabaya tek layık odur. Başkaları bundan sahip olmamalıdır. Kendisi herkesten varlık olmalıdır. En üstün o olmalıdır. <clears throat> Herkes kendisinden düşkün olmalı, herkes ona muhtaç olmalı. Herkes karşısında eğilmeli, ona yalvarmalı. O da yardım etmeyerek, reddederek eğilmeli, ona yalvarmalı. O da yardım etmeyerek, reddederek egosunu tatmin etmelidir. O zevki yaşamalıdır. Fakir kişiler değil, dünyaya tapan kişilerdir. Allah korkusu olmayan kişilerdir. Mal veya paraya ilah edinen kişilerdir. Kendilerini beğenmiş, gururlu, kibirli kişilerdir. Kıskançlık sebepleri belki binlercedir. Nimet, sevgi, itibar, miras, mevki, güzellik, servet, çevre benzeri <clears throat> sebeplerdir. Muhterem müminler, kıskançlığın atom bombasından daha tehlikeli olduğunu söylemiştim. Bunu biraz açmak istiyorum. Bugün bir köy, bir şehir, bir ülke kalkınamıyorsa, biliniz ki ilk sebebi kıskançlıktır. Bir köyde muhtar, bir şehirde belediye başkanı, bir ülkede başbakan hizmet yapmak istese, muhalefet tarafından engellenir. Sebep çok haincedir. Hizmet eden muhtar, belediye başkanı veya başbakan, halkın gözünde sevilir ve tekrar seçilir korkusuyla onun yapmış olduğu hizmetler engellenir. Seçilmemesi için hizmetler engellenmektedir. İşte o olan o köyde, o şehirde ve o ülkede yaşayanlar olmaktadır.
Kıskanç olan kişi kıskandığı şeyin yok olması için elinden gelen her şeyi yapar. Her türlü riske girer, her türlü tehlikeyi gözünde kırpmadan yapar, kırpmadan atılır. Bu uğurda parasını, malını, vaktini, zamanını, canını, şerefini, haysiyetini, her şeyini hiç çekinmeden riske atar. Artık ona odaklanmıştır. Öyle huzursuz olur ki gece sabaha kadar gözüne uyku girmez. Sanki bir ateş kalbini sarmış cayır cayır yanmaktadır. Öyle bir ateş ki söndürmek mümkün değildir. O ateşi söndürmenin tek yolu kıskanılan şeyin yok olmasıdır. Bu olmayınca kıskanç kişinin morali bozulur, huzursuzluktan doğru düz yemek yiyemez, işiyle ilgilenemez, çoğu kendini içkiye ve kumara verir, kendini perişan eder. Fakat bir türlü kalbindeki kıskanç ateşi sönmemektedir. Serseri mayın gibi ortalıkta dolaşır, kızar, sinirlenir, kırar, döker, küfreder, Allah'a isyan eder, günahkar olur. Hatta kafir, bazıları kafir bile olur, dinden çıkarır. Ama ne yapsa bana nafiledir. O ateş içinden gitmez. Hatta daha da büyür. Çünkü uğruna her şeyini, işini, eşini, çocuğunu, solcuğunu, akrabasını, arkadaşını, dostunu, sağlığını, dünyasını ve hayatını kaybettiği şey hala karşısında dimdik durmaktadır. O halde artık yapılacak tek bir şey vardır. Kıskanılan şeyi yok etmek. Karşısındakini öldürmek, o da genellikle öyle yapar. Kıskandığı kişiyi öldürür ve hapse girerek rahatlar. Kıskanç insan gerçekten saatli bomba kadar tehlikelidir. Kıskançlığı yüzünden hapiste çürüyen binlerce mahkum vardır. Şimdi akla iki soru gelir. 1. Kıskancın şerrinden nasıl korunabiliriz? 2. Kıskanç olan insan bu dertten kurtulmak için ne yapmalıdır? <clears throat> Kıskancın şerrinden kurtulmak için çareyi Kur'an-ı Kerim veriyor. Cenab-ı Allah ne buyuruyor? Felak suresinde Estağfirullah ve min şerri hasidin izâ haset. Haset ettiği zaman hasetin şerrinden Allah'a sığın. Görüldüğü gibi kıskançlık son derece tehlikelidir ve zarar son derece fazladır. Ve Allah'a sığınması gereken büyük bir tehlikedir. Yani kıskanan adamın kalbindeki kıskançlık ateşini nasıl söndüreceksiniz? Size vereceği zararı nasıl önleyeceksiniz ki kıskancın verdiği zararın en hafifi malı veya kişi zararı nazar etmektir. Nazar etmektir. Dolayısıyla her maddi hem de manevi birçok zararları var olabilir. O nedenle en önemli tedbir Allah'a yakarmak, yalvarmaktır. Allah'a sığınmaktır. Bir de kıskançlık şiddetini azaltmak için çaba gösterilebilir. Mesela onun kıskanacağı malı veya şeyi veya durumu saklamak, ona göstermemek veya ondan bu kişiyi faydalandırmak, araba aldıysanız onu da arabanıza bindirmek gibi. Ona karşı mütevazi olmak, hava atmamak, övmemek kıskançlık ateşini hafifletebilir. Ama ne yazık ki günümüz insanı her yaptığı işi karşısındaki kıskandırmak için yapmaktadır. Özellikle de kadınlar hava atma peşindedirler. Başkasını kıskandırmak peşindedirler. Bunu yapmamalıdır. Elimizdeki nimetin bir de külfet olduğunu, bu varlığı ele geçirmek için çekilen sıkıntıları, verilen çabaları ve fedakarlıkları anlatmak, bu varlığı kazanmak için nasıl gece gündüz çalışmak zorunda kaldığınızı, ne kadar büyük borca girdiğinizi anlatmakta fayda vardır. Unutmayalım ki kıskançlık bir hastalıktır. Bizlere bu hastalığın iyileşmesi için çaba göstermeliyiz. Atalarımız fırından aldıkları ekmeği bile gizleyerek taşır. Neden? Evine ekmek götüremeyen kıskanmasın diye. Ama bugün biz, bu da toplumu israfa teşvik etmekte, toplum ortada kalmamaktadır.
Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabeler onlardan sonraki alimler, evliyalar, zenginler fakirin evinde olmayan bir şey kendi evlerine koymamışlar. Fakirin binemediği binmemişler. Fakirin yemediği yemeği sofrasına koymamışlardır. Daima fakire mütevazı davranmışlar, onlara küçük görmemişlerdir. Her zaman onların yanında olmuş, onlara yardım etmişlerdir. Böylece o korkunç atom bombasından tehlikeli kıskanç önlemeye çalışmışlardır. Halbuki bugün böyle midir? Maalesef böyle değildir. Kıskanç insana nasihat etmeli, bu dünyanın geçici olduğunu, malın güzelliğin, makamın her şeyin geçici olduğunu anlatmak gerekir. Kıskanç olanlar bu hastalıktan nasıl kurtulur? Kıskanç olan insan bu hastalıktan nasıl kurtulur? Kıskanç olan insan ilk önce her şeyin geçici olduğunu kafasına yerleştirmelidir ve şu ayeti sürekli aklında tutmalıdır. En'am suresi 32. Dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden başka bir şey değildir. Allah'tan korkanlar için ahiret yurdu elbette daha hoştur, güzeldir. Yine başka bir ayet. Hadid suresi 20. Dünya hayatı aldatıcı bir geçimlikten ibarettir. İşte insan bu dünya hayatının ve içindeki nimetlerin geçici olduğunu hatırından çıkarmazsa kıskançlığı azalabilir. Her nimetin ayrı ayrı hesabını verileceğini, bu nimetin nasıl kazanıldığını, nasıl harcandığını, zekatının verilip verilmediğini, nerede harcandığını mutlaka sorulacağını aklından çıkarmamalıdır. Ayrıca şöyle düşünmelidir. Çok şükür akrabam, arkadaşım, dostum, komşum bana muhtaç değil. Bunlar muhtaç olsa onlara yardım etmek zorunda kalacaktım. Yardım etmesem hem şeytanım, hem toplum hem de Allah katında mesul olacaktım. Bunu da düşünmesem bile benim mallarımın gözü olduğunu sanıp malımı nazarlamalarından, çalmalarından veya zarar vermelerinden korkacaktım. Çekinecektim, tedirgin olacaktım. Rahatım huzurum kaçacaktı. Nazarlamalarından, çalmalarından veya zarar vermelerinden korkacaktım. Çekinecektim, tedirgin olacaktım. Rahatım huzurum kaçacaktı. Servet insana meşguliyet, ızdırap, çalışma, korku verir. Atalarımız Allah benden önce komşuna versin, boşuna dememişlerdir. Olandan zarar gelmez. Komşunun araba varsa kıskanacağına memnun ol. Hasta olursan seni hastaneye götürür. Belki gezmeye götürür. Yolda kalırsan arabanı alır. Sana hiçbir faydası olmazsa bile sana yük olmaz. Senin araba istemez, onu hastaneye getirip götürmek zorunda kalmazsın. Yolda kalırsa almak zorunda kalmazsın. En önemlisi de senin arabana heves edip seni zorlamaz. Bu örnekle çoğaltmak mümkündür. Kıskançlığı önlemenin bir başka yolu, dertsiz insanın olmayacağını, herkesin kendine göre bir derdi olduğunu, herkesin imtihanın başka başka olduğunu bilmektir. Hazreti Süleyman Aleyhisselam zenginlikle, makamla, şöhretle imtihan edildi. Öteki peygamberler fakirlikle imtihan edildiler. Dolayısıyla zenginlerin de nice dertlerin olabileceğini hatırından çıkarmamalıdır. Mesela Sakıp Sabancı'nın tek oğlu felçliydi. Bütün televizyonlara beyanat verdi. Dedi ki, benim oğlumu kim araba sürecek kadar iyileştirirse bütün arabalarımı ona bağışlayacak. Araba sürecek kadar iyileştirirse bütün arabalarımı ona bağışlayacak. Etmiyor. Çocuğun sağlam olmadıkça. Yine en zenginlerimizden Vehbi Koç 3 öğün sadece haşlama patates yiyebilirdi. O da sadece 4 adet, demek ki zenginlerin de derdi var. Ve zenginlerin derdi gerçekten çok çok daha fazla. Gece uyku yok. <clears throat> Gündüz Yoğun mesai, yarınki çekim ne olacak, acaba çekim öncesini ödeyebilecek miyim, acaba malım çalınır mı, acaba işçiler iş çalışır mı, malımı çalacaklar mı, velhasıl gece gündüz uyku yok, sabah koşturma, stres, sıkıntı yaşama, çalışma, bayram yok, tatil yok, ha babam çalıştı, fakir gerçekten haline şükretmelidir. Kaldı ki kazanılan bir malın ayrıca hesabı şeytanın işi olduğunu, kafirlerin işi olduğunu, katillerin işi olduğunu hatırlayıp <clears throat> Ya Rabbi beni bu kıskançlık hastalığından kurtar diye dua etmelidir. Belki bu sayede kıskançlık hastalığından kurtulur ve şu dua yapılmalıdır. Ya Rabbi bana hibat hikmet ver, beni iyiler arasına kat. Ya Rabbi kalbime genişlik ve ferahlık ver. Beni nefsimi ve şeytan şerrinden muhafaza eyle diye dua etmelidir. Haset kıskancın imanı bozar. <clears throat> Hadis Şerifte Peygamberimiz buyurur ki imanla kıskançlık kulun kalbinde asla bir arada bulunmaz. Biri girerse öteki çıkar. Haset imanı ifsad eder. Yani imanı bozar. Kişiyi imandan çıkarır. Birbirinizi bozmayınız, birbirinizi haset etmeyiniz, birbirinize sırt çevirmeyiniz, yeklerinizi alakalı kesmeyiniz. Ey Allah'ın kulu kardeş olunuz. Haset yapılan iyilikleri ve sevapları yok eder. Hasetten sakının, zira haset ateşin onu yakıp kül ettiği gibi amelleri kül eder. Bu hadiste haset eden kişinin yapmış olduğu bütün ibadetlerin, sevapların, hayırların tamamı yok olacağı bildirilmektedir. Yine başka bir şerifte Peygamberimiz sizden önceki kavimlerin hastalıkları olan kıskançlık ve kin besleme hastalığı sizlere de bulaştı. Bunlar cemiyetin dirlik ve düzeni kökünden kazıyan keskin bir usturaya benzer. Ustura demek de elbette sizin taşlarınızı kazır demek istemiyorum. Bu kötü huylar dininizi kökünden kazıyacaktır. Canın kudreti elinde olan Allah'a yemin ederim ki iman etmeyince cennete giremezsiniz. Birbirini sevmedikçe iman etmiş olmazsınız. Kıskancın başına gelecek felaketler. 1. Kıskançlık ibadet ve taatin sevabını kaldırır. 2. Kötülük yapmaya sürükler, dedikodu, alay etme, yalan, iftira, küfür, nazara ve benzeri. 3. Peygamber şefaatinden mahrum olur. 4. Cehenneme girer. 5. Başkalarına zarar verir. 6. Kederlen, üzülür, strese girer, kendine zarar verir. 7. Kıskançlık kalbi öldürür. 8. Kıskanç kimse hiçbir alana başarılı olamaz. Herkesi memnun etmek mümkündür. Ancak kıskancı memnun etmek asla mümkün değildir. Zira o kıskandığı şey yok olmadıkça memnun olmaz. Haset ve kıskançlığın sebepleri. 1. Düşmanlık. Herhangi bir sebeple düşman olan kişi düşmanını kıskanır. Kibir, kibirli olanlar kıskançtırlar. 3. İşini gördürme, hizmet ettirme. Emrin altındakinin emrinde çalışacağını, evinden çıkacağını sanıp kıskanırlar. Marangoz çıkanlar kıskanırlar. 5. Aynı işi paylaşanlar, iki kardeş, iki kuma gibi bunlar birbirini kıskanırlar. 6. En üst kademede olma arzusu. Bu kişiler kendi seviyelerinde olanlar bir kişi kıskanırlar. 7. Nefsi emmare sahibi olanlar. <clears throat> Bu kişiler heva ve hevesini kendilerine tanrı edinmişlerdir. Hasetli, kin ve her türlü şer kanlarına işlemiştir. Herkese ve her şeyi kıskanırlar.
Kıskançlıkla ilgili iki ayet anlatıp bitirmek istiyorum. Alimin birisi padişah tarafından çok iltifat görmekte. Bu da padişahın veziri kıskandırmaktadır. Vezir bir gün padişaha der ki, padişahım o alime çok değer veriyorsun ama o senden iğreniyor. Tekrar gelirse dikkat et bak, sana yaklaştığı zaman eliyle burnunu kapatacaktır der. Sonra alimin yanına gider. Alimi yemeğe davet eder ve ona ısrarla sarımsak yedirir. Yemekten sonra tembih eder, der ki sakın ha padişahın yanına yaklaşma, sarımsak kokusu nefret eder der. Padişah alimi çağırır, alim huzura gelir, padişaha yaklaş bakalım der. Fakat alim yaklaşmak istemez. Ferdi alimin ağzı padişaha yanaşır. Padişah vezir haklıymış diye düşünür. Bu beni iğreniyor diye düşünür. Alim eline bir zarf verir. Bunu falanca kişiye ver, sana hediye verecek der. Alim sevinçle dışarı çıkar. Dışarıda vezir o zarf nedir diye sorar. Alim de padişahın yaptığı hareketten çok hoşlandığını, sarımsak kokusuna geçirmediğim için çok memnun kaldığını, bu nedenle bu zarfı falancaya getirip hediye almamı söyledi der. Vezir alime sen padişahtan her zaman hediye alırsın, zarfı bana ver der. Alim veziri kırmaz, zarfı vezire verir. Bir zaman sonra alim padişahın huzuruna varır. Padişah şaşırır. Alime zarfı ne yaptın diye sorar. Alim zarfı vezirin istediğini ona verdiğini söyler. Padişah der ki zarfın içinde ne yazdığını biliyor musunuz? Hayır bilmiyorum der. Zarfın içinde bu zarfı getireni öldür diye yazıyordu. Vezir öldü der. Bunun sonra niçin ilk seferde benden iğrendin de şimdi iğrenmiyorsun diye sorar. Alim de durumu anlatır. Vezirin kendisine sarımsak yedirdiğini, sonra da sakın ha padişahın yanına yaklaşma dediğini söyler. Padişah o olmuş ki o olmuş, kendi kazığı tuzağa düştü diyerek hem padişah hem alim şükrederler. İkinci hikayede şudur. Komşunun biri komşusunu aşırı kıskanmaktadır. Bir gün tarlaya giden komşusuna börek yapar ve böreğin içine zehir koyar. Komşusu tarlaya gider. Tarlada çalışırken komşusunun askerde olan oğlu tarlaya uğrar. Kendilerine aç olduğunu söyler. Onlar da annesinin kendilerine börek hediye ettiğini, onu yiyebileceğini söylerler. Genç börek yer ve ölür. Akşam komşu eve gelince komşusuna oğlunun askerden geldiğini, tarlaya uğrayıp verdiği böreği yediğini söyler. Komşu kendi elleriyle kendi oğlunu zehirlemiştir. Evet muhterem müminler. Kıskanç insanların en fazla kendilerine ve çevrelerine zarar verirler. Bu hale konuyu bitirmek istiyorum. Ya Rabbi kıskançlıktan ve kıskançların şerrinden bizleri muhafaza eyle. Dedikodu, nazar, iftira, yalan gibi maddi ve manevi şeylerden sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Selam ve dua eyle.